Merhaba, bugün sizlerle yoğurt yapma videosu çekeceğiz. Öncelikle yoğurdu yapmak için malzemelerimiz biraz süt, bir tane kap, cam kap, biraz maya, bir tane havlu ve bir tane de mikrodalga. İlk önce sütümüzü buna hepsine gelecek şekilde koyuyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu mikrodalgaya koyuyoruz. Bir dakika, şunu, şunu önce bırakalım. Mikrodalgayı açalım. Şöyle. Bunu mikrodalgaya koyuyoruz sütümüzü. Dikkatli bir şekilde. Dikkat önemlidir. Evet. Şimdi bunu bir, bir dakika çalıştıralım. Hadi çabuk başlat. Evet, açıldı. Şimdi alalım yoğurdumuzu. Bir dakika bekledik böyle ısınmasını. Şimdi küçük parmağımızı sokup ısısına bakacağız. Isısı güzel. Hmm, mis. Bunu şöyle yapalım. Ee, maya koyalım içine biraz. Evet, şimdi biraz karıştıralım. Birazcık döküldü. Evet. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Şöyle. Kapağı burada. Güzel bir kapağımız var. Şöyle hemen kapayalım. Bunu. Şöyle. Bunun hiç hava ortamının az olması lazım. Böyle havluya böyle kapayalım. Evet. Şimdi dört buçuk saat sonra bu bunu çıkaracağız ve nasıl olduğuna bakacağız. Evet. Şu an dört buçuk saat geçti. Bakalım sütümüze. Evet. Şu an sütümüz olmuş. Yoğurdumuz. Çok güzel olmuş bakın. Yoğurdumuz, içine koyduğumuz süt, sonra maya koyduk. Kapağı açalım. Bakın.
Yoğurdumuz çok güzel oldu. Şu an bile yiyesim geldi.